Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün EGK'da araştırma günü etkinliğindeyiz. Vay. <laughs> Fırtına, fırtına gibi esmişsin yine. Güzel. Ama sağlam bir rakip geliyor şimdi sana. Daha doğrusu seni geçemem ya, neyse. Şimdi EGK etkinliğinde yaptığım puan bu kadar. Şöyle şeyi de göstereyim size. Efsanevi silah yarışı. Çok az bir şey. O da bir tane araştırmam bitmişti. Yine araştırma basmıştım. Onun etkisi. Başka gösterebileceğim herhangi bir şey yok şimdilik. Şimdi araştırmaya başlayacağız. Şimdi benim planım şu arkadaşlar. Burada delme hasarını bu açılasıya kadar devam edeceğim. Bunda bölüm 3 ya da bölüm 4 olur artık, bilmiyorum, oraya bakacağım. İsmini ona göre yazacağım. Sonrasında ben şeyi unuttum. Maalesef 300'lük kartım yok, o yüzden 200'lük kartı basacağım. Bu delme hasarında oraya geldikten sonra ya bir git. Ha, kara kule yapmış. İyi. Evet, başlıyoruz. Evet, şu an için öyle o şekilde hususi planladım. Şunu yapıp da tamamlayabilirim dediğim bir şey yok. O yüzden kapasite artsın diye. Evet. Hani savunmadaki kapasitem artsın diye bir tane tamamlanmamış bir zombi araştırmam var. Onu yapabilirim. Evet, şunu da çok fazla bir şey değil. Şöyle bir, yani çok fazla bir şey değil dedik ama yine açtık. Burası çok fazla bir kaynak istemiyor. O yüzden şey olarak kullanmayı düşünmüyorum ama yeni başlayan ya da daha usta seviye harbiyeyi yapmamış olan arkadaşlar varsa kesinlikle kaynak indirimini kullanmalarını onlara tavsiye ediyorum. Çünkü ileride orası sizin başınıza çok büyük bir sorun, sıkıntı olacak. Orası aşırı derecede kaynak istiyor. Bunu başka bir videomda da zaten belirtmiştim ama yine de aklıma geldi. Hatırlatmak için söylüyorum. Evet. Bakalım. Tamam. Buraya kullansam yok, gerek yok. Diğeri çok fazla madalya istediği için en azından madalyadan düşeriz.
Yani şu zombi araştırmasını yapmayı hiç istemiyorum ama şu an yapabileceğim herhangi bir şey yok. Burası da benim savunmadaki asker kapasitemi 50K arttıracak. O yüzden bu benim için makul ve mantıklı, şu an yapabileceğim en güzel seçenek. Burada skill kullanarak gitmeyi değil, aksine ne kadar kısa zamanda ben o istediğim hedefe ulaşırsam benim için o kadar iyi diyerek davranıyorum. Normalde ben hayatta 15.000 tane bundan istiyor ve 8.500 tane madalya istiyor. Ki ben madalya biriktirirken yani öyle bir kaleyi ayarlıyordum ki yani yeri geliyor 5000 isteyince bile hani bunu iki güne nasıl tamamlarım da hani tekrar skill zamanına denk getiririm diye düşündüğüm zamanlar oluyor ama şu an hiç açıkçası benim zerre umurumda değil. Hani ne olursa olsun bas gitsin hesabı. Dünyanın kaynağını da açtık. Gitti gıdalar. Zaten gıda sıkıntım vardı. Oldu artık, yapacak bir şey yok. Yani şimdi bende bu kadar kaynak var ama ben bunları diğer EGK etkinliğinde binaya saklıyorum. Onda da yapacağım güzel şeyler var. Onda da bu ürün geliştirme olayında ya 8'likleri bas gitsin, 1200 tane var. Adamlar <laughs> sövmesin bana. Onları yapacağım. O etkileri tamamladıktan sonra direktman savunma kapasitesini yükseltmek için yapacağım. Çünkü savunma yaparken ne kadar askerim olursa benim için o kadar iyi diye düşünüyorum. Tabii yakacak olan kişi her türlü yakar. Yani bunun kaçarı yok ama ya en azından benim de aklımda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın istemem. Yani gerek de yok. Hani oyun oynuyorsak eğer bazı şeylerin de tam olması lazım ki endişeye, şüpheye mahal vermesin. Ya ben bunun için uğraşıyorum. Bunun için çabalıyorum. İyi, fazla da bir şey kalmadı. Güzel. Aslında şey de yanlış yaptım orada ya. 9'luğu basmayacaktım. 2 gün yazıyordu. Bedavadan gitti skill. Ah, ah. Eğitim hızı iyi. Burada Abel skill'inde önem arz ediyor. Mesela aslında şimdi ben de Abel'in skill'leri full olduğu için ikisi de ben bir araştırma yaptığımda geri sayım 4 saat şey yapıyor, düşüyor. Yani bu da bana Abel skill'inin tekrar sıfırlanması için 14 araştırmaya tekabül ediyor. Diğer türlü 3 saat olsa Yani 14-16 araştırma, yani 14'ü yapan 16'yı da yapar hani diye düşünüyorsanız da yani o da olabilir ama ben yok, ben işime gelmiyor. O yüzden orayı yükselttim. İyi. Efsaneyi açasıya kadar burayı, daha doğrusu şunu açasıya kadar buraya devam edeceğim. Sonrasında videoyu kapatıp ölümcüllük gücüne devam edeceğim. Gerçi bunu tekrar söyledim. Biliyorum ama neyse, aklıma geldi. Yine söyleyeyim dedim. Şimdi burayı da yani ne kaynak istiyor arkadaş, şuna bak ya. İyi. Burayı hiç dokunmadan yani güzel bir şekilde olacak. Yani yeter, onun dakikanın hesabını mı yapacağız artık değil mi? O kadar hız var yani. Ayıptır kardeşim değil mi ya? Dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Evet. 26.000 ve geçenlerde ano açacak lan. Cenk Hoca'yla bir şey yaptık. 300K açarsa ucunda kaldı. <laughs> Yani neredeyse açıyor arkadaşlar. Yani bakın hani oradaki şeyi. İyi, delme hasarında 24 yaptık. Şimdi bakalım efsanede kişiselde ne kadar puan yapmışız. Fırtınayı geçemem, o garanti. Oh. <laughs> Ya rezalet. 7 kutu açmışım. Bunda bir şey var mı? İşe yarar. Neyse, açamasam da çok da umursamam yani. Efsanevi 9 milyon 778. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Ölümcüllük gücüne geçmeyeceğim. Onu ertelemek zorundayım. Çünkü bir tane araştırma için de değmez. En azından onu. <laughs> Bu açmakla kalmayacak. Yani bayağı bir şey yapacak. Ben en azından madalya kullanarak açayım da bunu en azından bir tanesi aradan çıksın. Şurayı yapmayı istiyordum ben ya.
Yani <clears throat> gereken şeyleri gördünüz arkadaşlar. Ben sadece burada kutuları açmak için devam edeceğim. Hani ödülleri bilmeyen arkadaşlar varsa hani onlar bekleyebilir. Bir şey de kalmadı zaten. Açıldı. Allah Allah ya. Onayla. Neyse aradan çıkıyor. İyi, bir şey kalmadı. Son bir araştırma kaldı. İyi, bunu da yükselttik. Aslında zombi. Tamam, efsane kutu açıldı. Ne var bunda? Ha? Şaşırdım yan. Kristal. Kırmızı kristal. Oo, şu altın madalya da var. Çok güzel. Salı ve Perşembe günü olan etkinlikleri, pardon. <clears throat> Perşembe günü bir tane saldırı kristal eksiğim vardı. 3 tane turuncu var. Bir tane turuncum olsaydı onu da sarı yapacaktım ama olmadı. Evet arkadaşlar, efsane kutuyu da açtık. Şöyle bir bakayım. 4 saat. Neyse tamam, artık zorlamanın anlamı yok. Şöyle yapayım. Göstereyim. 107 milyon. Bunu açsaydık iyiydi. Sadece şu var. Yani bunu eğer bitirecekseniz, kendinizce yüksek puan almak istiyorsanız hani ona göre araştırmalar yapabilirsiniz. Mesela ben o kutuyu sırf sadece hani 9 kutu açmak isteseydim burada benim hususi beklettiğim, bakın hususi beklettiğim yapmadığım araştırmalar var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın 166. Yani ben şunu bitirsem 220, yani 222K puan yapar. Yani ben bu puanla yani o 9 kutuyu açarım ama yani şu an için gerek yok. Yani hiç uğraşmam. Evet, baştan ve sondan şöyle yapayım. Ne kadar malzeme gittiğini hesaplamak isteyen arkadaşlar için şöyle göstereyim. Şu an ya ben yanlış yaptım ya. Şöyle geçeyim. Videonun en başına alırsınız arkadaşlar. 600K'ya yakın 5 600K'ya yakın mavi elementim vardı. 300 küsür K'ya yakında madalyam vardı. Artık buradan kendinizce hesap yaparak harcadığım madalya ve elemente göre efsane kutunun ne kadar bir malzeme istediğini de bulabilirsiniz. Ve ben şu en son yani söylediğim şeyleri de göstereyim.
Evet, 3690 tane kırmızı kristal veriyor. Şimdi işin garip tarafı burada 1000 taneyi seçince sana demesi gereken şey şu. Bu. Hepsinde bu eşyayı kullanıp kullanmayacağına emin misin? Ya ben hepsini 1000 taneyi kullanırken bana bunu sormuyorsun. 690 taneyi kullanınca emin misin diyorsun. Sen de bir garipsin oyun ha. Bu da bir değişik. Evet ya, yanlış yere bastım. Buradan size bu 3690 tane bakın şöyle göstereyim. Hiç bakın bir tane mavi kristalim var. Onun haricinde hiçbir şeyim yok bakın arkadaşlar. Ne kadar şey yaptığını göstereceğim size. Yani ben biliyorum ama ilk defa görecek olan bir arkadaş varsa en azından o da görmüş olur. 73 tane yapıyor zaten. Hani istesek de hani zaten bunlar
5 tanesini birleştiriyorsun.
bir tane olduğu için hani bu benim rakama etki etmiyor. Bakın zaten sıfırdan yaptım ben size göstereyim. 3 tane saldırı kristali. Şimdiki şuradaki kristalimi sök diyeceğim. Ben saldırı odaklı oynuyorum arkadaşlar. Göm. Gitsin. Tamamdır. Kristal levelim bir level düşük olsun ama saldırım 5 fazla olsun. Yani bir tane kırmızı kristal oldu mu burası tamamdır. Elimden geldiğince size yardımcı olacak videoları çekmeye devam ediyorum. Elimden geldiğince de devam edeceğim. Bu videoya da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler.